Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ın 3. bölümündeyiz Poyraz ile birlikte. Evet arkadaşlar, biz öldük demeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bana bu arada arkadaşlar video dışı güç 3 arkadaşlar şey çıktı.
Dön bana, bana dön, bana dön. Gel su verelim.
Yani denemelerimizden birisinde çıktı, öyle diyeyim.
Aynen arkadaşlar, denemelerimizden.
Gel şimdi su içelim.
Arkadaşlar ben şu an aynen arkadaşlar.
Denerken öldük maalesef zombi yüzünden.
Gel.
Arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi demir kazma nerede bizim?
nerede?
Demir kazma.
Ay ya etme.
Kapı çaldı çocuklar.
Kanka arkadaşlar aha.
Bak ben demir kazmam buldum ben. Ben buldum gençler. Ay Yunus var peşinde. Yes. Yunus var.
Hayır, güç kitabım yok.
Ya aşağı düştü, biliyorum ya. Aşağıda bir sürü şey var bizim eşya. Aa!
Aa, buldum.
Vuruyor pislik. Nerede o?
Aldım aldım aldım. Kanka gel gel. Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Ya vuruyor.
Gel, gel yanıma.
Bir dakika.
Al sen. Gel su verelim. Gel.
Geldim arkadaşlar.
Pis öl.
Kanka öldür ölmemem lazım.
Dur aç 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 aç.
Kanka no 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 no. Arkadaşlar ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Evet tamam. Ya, ver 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 ver.
Ya arkadaşlar bir dakika bir dakika geliyorum geliyorum geliyorum.
Ölürsek de sıkıntı olur.
Arkadaşlar geliyorum ben.
Ağlama sakın.
Evet arkadaşlar geldim tekrar.
Ya ben ölmedim.
Evet, ve arkadaşlar bakın burada bunları kastık. Arkadaşlar ben hemencik yine aynı şeyleri almaya gidiyorum.
Kanki. Kanka güç kitabı şurada.
Kanka güç kitabı sakın gitmesin. Kanka aldıktan sonra direkt şeye gidelim. Kayık kanka, kayıkları alsana sen. Kayıkları al, direkt şey çıkacağız.
Patates. Kayıtları alacağım ama sen de eşyalarını al ha.
Ben alacağım, ben alacağım. Evet arkadaşlar ben şu eşyalarımızı almaya gidiyorum.
Aldım ben. Ay nasıl öldüm? Ya yine öldüm. Neyse habire ölüyorum ya.
Arkadaşlar güç kitabını aldık. Şurada benim
Güç 3 kitabı o. Neyse 2 saattir ölüyoruz.
baltam.
Bir daha suya gitmek istemiyorum. Sudan şey oldum yani. Sudan soğudum. Bir daha suyla ilgili hiçbir şey istemiyorum.
Aha arkadaşlar burada burada burada. Demir kazmam ben buldum.
Suda bir daha yüzmeyeceğim. O! Kanka! Kanka onlar benim.
Kanka dur, seninkileri de getireceğim.
Ne yapıyorsun?
Seninkileri de getir.
Ben aldım ki ben ya kılıcım falan al. Miraç. Benim eşyalarımı niye aldın? Ben senin eşyalarını alacağım.
Dur getireceğim getireceğim.
Ama ben alacaktım zaten.
Kanka getirecektim o yüzden. Evet arkadaşlar düşüyorum.
Patateslerini alayım, patateslerini alayım.
Hızlı bir şekilde. Kanka o çiğ somon bu arada benim de balık.
Gel gel. Aldım.
Balık arkadaşlar.
Video Ozan girmiş gençler.
Kardeşim.
Yeni fark ettim.
Arkadaşlar pardon.
Özür dileriz. Bayağı bir şey yapıyoruz.
Arkadaşlar aynen.
Kanka kılıcımı mılıcımı versene bana.
Vereceğim vereceğim kanka, şu karaya çıkalım. Lan kırılmıyor. Arkadaşlar kırılmıyor.
Ben üstten yardım edeyim mi?
Yardım etsene. Pardon pardon.
Kırdım kırdım.
Tamam gel. Gel şimdi kare.
Ben o alttan vuran neydi çok merak ediyorum ya.
Kanka o boğulmuş zombiler işte.
Alttan vuran mı olur?
Evet arkadaşlar, biz şu an karaya çıkıyoruz hemencik. Şu eşyalarımızı aldık ya. Hadi arkadaşlar.
Ver bana kılıcımı.
Bekle. Hangisi benim de? Kanka seninki canı ne kadar da?
Benimkinin canı fulldü.
Tamam al, bu senin.
Yok full değil de şeydi. Turuncu gibi bir şeydi.
Yarım mı? Tamam o zaman bu senin.
Ha, ben yeni kılıç yapacağım zaten. Aa, ver. Kılıcı bana.
Şu senin.
Ha.
Al.
Kılıcım bana. Ha, tamam.
Kanka oltanı al, oltanı al, oltanı al.
Kanka olta. Hı. Bir de şeyim vardı benim.
Kanka. Kazma.
Kazmam.
Al. Tamam kanka. Benim çiğ somonu versene, çiğ somonu. Samanım vardı.
Çiğ somonu ben attım.
Ya kanka neyse tamam. Kanka benim tekneyi ver, tekneyi ver, tekneyi ver.
Ya aman abi.
Tekneyi ver.
Tekne bende değil ki.
Nasıl?
Envanterinde senin, sen aldın ya.
Ben almadım ki.
Ya tekne yaparız oğlum zaten. Birkaç odundu zaten, sıkıntı değil.
Neyse.
Odun en azından.
Tekneye gidip alsam mı?
Ama ya oğlum orada bonus zombi var. Gel bir daha suya gidelim olmaz.
Şaka. Ha tamam.
Gel şurada en azından atak. Burada çıkar bir şeyler.
Kanka buradan çıkmaz ya. Adam da.
Aa. Aa kafana.
Bekle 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 bekle. Çek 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 sen beni çek. Gel.
Aa.
Gel.
Aa. Aa gel bakayım buraya.
Sen gel lan.
Ya aa.
Bu ucuza satarlar.
Aa. Aa. Ne vuruyorsun?
Bedavaya satarlar.
Oğlum. Neredesin?
Hayır
Gel lan.
Lan bu ne be?
hayır. Aa, abi kalkanım yok.
Bedavaya satmışlar sanki.
Kalkanım yok, sayılmaz sayılmaz.
Tam kalkan tak, kalkan tak.
Bak acı da var.
Şşş, kısa.
Ya bir dakika.
<laughs> Vurdum ki, vurdum ki. Bekle, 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 bekle. Hop, gel. Hop, hop, hop.
Oo bir canım kaldı bana ne abi? Benim full canım var.
Hop. Hop. Oo, iyi. İyi. Adam. Oo. Hop. Adam. Hop. Tövbe. <laughs> Arkadaşlar bizim yürüyüşlere bakın. Nasıl ya?
Ne oldu?
Kanka alma bak, hiçbir şeyimi alma. Dokunma.
Tamam bir daha da bana dokunma.
Tam dokunma. Kanka.
Uğraşma benimle. Döverim.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi ben uğraşacağım yine onunla.
Dur canımı toparlayayım bari be.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yiyemez.
Ay ay ay. Oo, vuruyor bana.
Hayır. Hayır hayır.
Abi ya eşyalarımı aldın.
Ha! Öldüm. Hayır almadım almadım vallahi al.
Aldın.
Crafting table'ım burada.
Aldın.
Almadım vallahi yemin ederim.
Demek ki iyi dövüşemiyormuşum.
Aynen.
At hadi at.
Al. Koydum buraya. Alırsın.
Arkadaşlar evet.
Sen niye dövüşemiyorsun?
Arkadaşlar her şeyimizi aldık.
Evet, artık şeylerimizi aldıysak gidebiliriz artık.
Eşyalarımızı. Evet şimdi.
Şimdi kanka biz madeni falan gösterecektik kanka. Onları göstermedik.
Kanka madeni daha sonra gösteririz ya.
Hayır şey diyorum, madenleri ev falan gösterecektik.
Kanka aynen.
Yaptığımız yenilikleri.
Evet arkadaşlar ben göstermiştim bir ara demin.
İşte ben gidiyorum. Tamam. Ben de yine de kendi göstereyim de şunu.
Tamam. Arkadaşlar ben de göstereyim size o zaman yine de.
Şimdi
Arkadaşlar burada üstteki Poyraz Ali, alttaki benim. Arkadaşlar üstü birazcık gözükemiyor. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Kamerayı öyle ayarlayabildim.
arkadaşlar bura bizim ev.
Evet.
Büyüttük bayağı bir.
Aynen arkadaşlar.
Öyle giriyoruz. Evet şöyle gördüğünüz gibi büyüttük bayağı. Yatakları buraya koyduk.
Bakın arkadaşlar burası bizim evimiz öyle.
Böyle.
Arkadaşlar ama daha sonra gideceğiz tabii ki de. Bakın arkadaşlar bakın biz bunları topladık madenden. Bunlar değil, bunlar çöpler arkadaşlar. Bakın bunları topladık. Bir sürü böyle şeylerimiz var. Altınımız falan. Burada da arkadaşlar yataklarımız var. Böyle küçük bir evimiz var.
Ben beni hanım.
Aynen arkadaşlar.
Evet gençler. Crafting table var bende ama.
Aynen evet.
Patates. Şu an canlarımız full benim.
Evet şimdi.
Açlığım da full. Öldüm ya benim ben de.
Kanka sen bana.
Hı.
Aa kanka köylü.
Ya sende güç var ya.
Takas arkadaşlar bir takasla ne istiyor? Ne veriyor ya?
Ya bu ne abi ya?
Arkadaşlar çöp veriyormuş.
O şey yapak. Kütüphaneci yapak. Kütüphaneci şey yapak.
Kütüphaneci ne demek lan?
Ya kütüphaneci yapak adamı diyorum. Oradan bir şeyler alırız. Kütüphane.
Aa kanka bunu kanka bir yere hapsedelim mi?
Aynen işte kütüphaneci yapıp bir yere hapsedeceğiz. Kütüphane tablosu nerede? Onu bulmam lazım. Bulmam lazım.
Abi onu kanka yapamayız işte.
Okçu mu yapacağız yoksa okçu mu?
Ha, okçu. Kanka onu ben şimdi kendi bulunduğu eve kilitleyeceğim, bekle. Kanka blok lazım, blok lazım, blok lazım.
Aa, iki tane çakıl taşı lazım ama. Çakıl taşı.
Ben kanka bak köylü şimdi evine kilitleyeceğim.
Biraz sıkıntı. Kitle evine. Şey nerede ya? Kütüphaneci güç falan veriyordu.
Tamam ben kilitledim. Kanka bu evi ama unutmamamız lazım.
Niye kütüphaneci
Bir işaret koymamız lazım bu eve.
Koyarız. Ok işareti yap.
Kanka. Şu an bir...
Hangi ev? Neredesin sen? Şu ev mi?
Kanka bak benim olduğum yerde. Şu ev.
Toprak kas, ok yaparız.
Gel şu, bu ev. Bu evde. Şurada kanka ben çatısına bir şey yapacağım.
Nerede oğlum? Nerede ki? Ha şuradaki ev.
Bu.
Kapatmıştı sen zaten önce kapat. O köylü bu ne? Köylü! <laughs> Köylü kafadan çıkmış. Gençler ben 2 dakikaya geliyorum.
Tamam arkadaşlar, evet Poyraz Ali gelene kadar şöyle bir işaret yaptım ben çatıya. Tamam arkadaşlar bulduk ya. Tamam bu evi buluruz.
Geldim ben.
Evet arkadaşlar ben yatmaya gidiyorum.
Ben de yatmaya gidiyorum ben.
Hoppa kanka kapıyı kapat bu arada.
Arkadaşlar. Tamam kapattım.
Ya şu anda dinlemezsiniz, yakında da canavarlar mı var?
Yok.
Oğlum!
Hayır!
Ay!
<laughs> Hayır hayır hayır. Miraç.
Oy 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 öldürdüm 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 öldürdüm.
Miraç yapma Miraç. Miraç yapma, evi yok edecektin.
Öldürdüm arkadaşlar valla. Poyraz Ali çok haklı, ev gidiyordu.
Kapat kapat gidelim. Yat yat.
Uyu. Lan uyu.
Abi.
Kalk kalk.
Abi o benim yatağım zaten. Beyaz senindi.
Arkadaşlar yatakları değiştirdik.
Diğer bölümde hatırlarsanız o yatak benim de gitti çaldı, benim yatağımda yatıyor artık.
<laughs> Konuşma.
Hay. Oğlum bak.
Allah Allah. Oğlum. Bak sen kimsin?
Oğlum.
<laughs>
Senin de.
Arkadaşlar kaç. Kaç kaç, kapıyı aç kapıyı aç.
Lan yayım nerede lan benim?
<laughs> Adam öldürecek valla. Arkadaşlar kaçalım.
Zombiler öldürür inşallah.
Kaçın.
Nerede lan?
Bulamazsın ki, bulamazsın ki.
Elmas bulsak arkadaşlar elmas kılıçını ben alırdım 2 tane.
Yo.
Hepsi ben almadım diyor.
Gel.
Nerede?
Gel lan buraya.
Nasıl?
Arkanda gel. Merhaba. Hop hop hop.
Hop. Hoppa.
Hoppa. Hop anam. Oo. Hop hop.
Hoppa. <laughs> Ne oldu?
Anam. Oo, iyi iyi.
İyi.
Pıp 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 pıp. Lan vuramıyorum. Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Kanka nereden vuruyor? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaçın. Tamam tamam öldürmeyeceğim. Vallahi öldürmeyeceğim. Vallahi öldürmeyeceğim. Belki canım az, canım az, canım az.
Ama sen beni öldürdün.
Canım az, canım az.
Sen beni öldürdün.
Canım az, canım az. Canım az. Yapma, yapma.
Al sen de canına.
Ya. Gel lan buraya.
Sen beni öldürdün ama.
Neredesin? Ver eşyalarımı ver.
Hı, al eşyalarını.
Nerede lan?
Lan orada lan şurada.
Nerede öldürdü?
Biz kaçak.
Eşyalarımı çalmış.
Ay çalmadım. Hiçbir şey yok bende.
Lan nerede?
Ya burada.
Ha şurada öldürmüşsün.
Olmuyor. Çalsam güç 3 aldırdım sadece zaten.
Aynen zaten adam kanka. Arkadaşlar şimdi neredesin sen?
Örs yapamaz ki. Şey yok. Örs yapamaz.
Örs yapacağım ki. Oğlum örs için taş istiyor ya sadece.
Taş istemiyor. Demir. Hepsi demir.
Kaç tane demir? Abi demir bulalım o zaman.
20. 20. 20. Aa yok. Yok. Kaç? 10 tane demir blok.
Demir blok mu istiyor?
Evet demir blok. Bayağı pahalı olmalı.
Kanka demir değil midir?
Demir blok.
Kanka neredesin?
Hatta bir kere daha bize gelirse gençler şey yaparız.
Aynen arkadaşlar, yaparız bu bölümünü.
Yaratıcılıkta en iyi even yapan kazanır.
Arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, bakın şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biz Poyraz Ali ile arkadaşlar bu seriye devam edeceğiz biz Poyraz Ali geldiğimizde. Ama arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Arkadaşlar biz gittiğimiz zaman arkadaşlar buraya hiç kimse girmeyecek arkadaşlar. Biz kendimizi arkadaşlar evde tekrardan baştan başlayacağız yeni bir server açıp arkadaşlar. Orada ayrı ayrı olacağız ama. Yani arkadaşlar yani bu serinin devamı gelecek inşallah. Kanka neredesin?
Bulabilirsin.
Kanka ya. Vallahi öldürmeyeceğim, gel. İsmi arkadaş.
Köyde bulamıyor lan beni.
Abi ismin gözükmüyor ki. İsmin nerede gözüküyor? İsmin de gözükmüyor.
İsmimi kapatayım mı? <laughs>
Kapatamıyorum ki.
Kapatabilirim.
Neredesin? Demircinin oradasın değil mi? Oğlum neredesin ya?
Nereden biliyorsun?
Oğlum nereden biliyorsun diyor. Oğlum kanka demircinin orada olsan iyidir. Ya ben eve gidiyorum ya. Ölürsün sen. Ben eve gidiyorum. Çık çık. Tüccar çık.
<laughs> Bizim eve girmiş.
Tüccar çık. Kanka lama tükürdü. Kanka lama tükürdü.
Kanka ne kadar? Bizim deri ne kadar lan?
Ay!
Deri bot yapacağım ben kendime.
Deri bot mu?
Ha.
Gel kanka. Gel eve. Oğlum gelsene.
Geliyorum.
Gel. Gel lan gel.
Ne oldu? <laughs> Ne lan?
Hadi bakayım.
Aa! Gençler bakın şimdi.
Bakın.
Abi ne vuruyorsun? Sayılmaz, benim hiçbir şeyim yok.
Vurma lan, vurma. Bekle. Tamam canım, o zaman öldürmeyeceksin. Canım yok. Gençler görüyorsunuz değil mi? Bir daha öldürmek yok.
Görüyorsunuz değil mi?
Tamam bir daha öldürmek yok.
Doğar doğmaz yapıyor.
Bir daha öldürmek yok. Bak gelme.
Sen yeme lan.
Gelme. Tamam bir daha öldürmek yok. Bak vurursun diye.
Ayrı evlere taşınıyoruz, görürsün ha.
Tamam ayrı evine taşımıyoruz.
Şaka.
Tamam. Tamam o zaman vurma. Vurma. Vurma gel.
Tamam gidiyorum. Deri toplayacağım ben. Bot yapacağım. Ya da göğüslük yaparım, bilmiyorum.
Kanka gel ya hadi hadi.
Yapacağım.
Tamam tamam valla. Tamam valla yemin ediyorum vurmayacağım.
İşte lan bizim altınları kullanıp göğüslük falan yapacak. Abi bir dakika, bu ne satıyor?
Kanka ondan bir şey alamıyoruz ya. Zümrüt istiyor.
Ya senin zümrütüne. Şeyine. Lan ne sıkıyor bana?
<laughs> Arkadaşlar Poyraz Ali lamalar tükürüyor yüzüne.
Tükürüyor ben de.
<laughs>
Ne oldu lan? Yapıyor bir de. Aa bak buna binebiliyoruz ha. Şey eğer lazım.
Ama arkadaşlar şey lazım eğer. Dur bir dakika ben kanka altınları çevireceğim ben şimdi.
Ama tükürüyor bir de. Pislik. Ben lamaları öldürüyorum bu.
Kanka ben altınları çeviriyorum bu arada.
Lamaları öldürüyorum o.
Tamam öldür öldür.
O deri çıkıyor. Şansıma. Nerede?
Ya ben valla altınlardan zırh yapacağım.
Diğer lama nerede?
Yok ya şey eğer falan kullanayım diye dedim. Oo bak ip de geldi bize. Güzel.
Kanka ip zaten bende vardı ki.
Sen Hayır ip dediğim şey yani. Hayvan ipi. Atma eğer yapacağım ben ha. Bunu öldüreyim eğer yapacağım.
Tamam eğer yapsan.
Atlara bineceğim.
Oğlum kanka al kanka eğer de olmuyor ki o.
Eğer deri ne oluyor lan? Eğer atları eğer ne biliyorsun?
Tam bir tane de bana yapacağım.
O sen kendi demir o zaman şey bul.
Bana ne abi? Ortak. Ya kanka ya şunu açma işte, ben de kullanırım. Bak eğerdeymiş ismi.
Eğer yok.
İsmi eğerdeymiş, başka bir şey. Kamış kamış. Kamış yaz bakayım, kamış. Kamış yaz. Kamış diye hatırlıyorum.
Kamış başkaydı ya.
Yok be.
Bekle. Üçgen. Aa benim şarjım bitti.
Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar bir dakika şimdi.
Yine bir problem yani buraya görmeyin.
Evet arkadaşlar. Burayı ben kesiyorum.
Burayı görmenize.
Evet arkadaşlar yine geldik.
Evet gençler yine geldik. Kamış değil mi?
Kamış, evet kamış.
Bir dakika.
Kanka yanlış yere git.
L3'e basacağız değil mi? Kamış. Buna ı yok.
Ya kanka tamam bırak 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 kanka.
Ama.
Kamış değil, kamış değil. Tamam bırak, ben şu an bir şu altınları alıyorum.
Mesela ya ama ata binmeyiz olacak.
Kanka bırak, kanka bırak. Kanka sil. Çık şuradan.
Ya sıkıntı yok ya. Şeye binmeyiz, ata binmeyiz ya.
Kanka ben şimdi birazcık zırh yapacağım kendime altından.
Ha?
Altına zırh yapacağım.
E bana da yap oğlum.
Dur yapacağım.
Altınları ben bulmuştum ilk önce.
Tamam dur, ikimiz de şimdi ayakkabı yapacağım, bekle.
Sen sonra topladın.
Şimdi iki tane ayakkabı.
11 var. 2 tane ayakkabı yapabiliyorum.
Kanka iki tane ayakkabı yaptık sadece. Başka bir şey yapamıyoruz.
Ver ayakkabıyı bana.
Tamam ben şimdi vereceğim bir tane.
Aa, altınları boş harcamak başkalarına.
Aynen. Kanka daha fazla altın kalmadı ya.
Güzel. 3 tane kaldı.
Kanka ben bu altın zırhı saklayacağım ya. Önemli anlarda kullanacağım.
Ne?
Ben önemli anlarda kullanacağım kanka. Çünkü kanka ölüyoruz sonra gidiyor. Bence sen de giyme. Benim tavsiyem. Neredesin?
Tamam at bana. Sen giydin oğlum şu an.
Al attım hadi. Ben şimdi çıkaracağım.
Nerede? Gelmedi bana.
Attım.
Gelmedi.
Oğlum attım.
Ha gelmiş, tamam. Kalsın orada.
Ben buraya kanka. Vallahi biz ölüyoruz kanka.
Gençler bakın.
Ben o yüzden buraya koyacağım.
O 2 o 6 deri var daha.
O deriler benim. O deriler benim. Onları ben aldım.
Ha tamam. Onlar senin mi? Tamam.
Tamam hadi kanka ortak kullanalım o zaman derileri.
Aynen ya şey eğer için.
Tamam al şimdi neye ihtiyacın var senin deri için?
Yani deri için göğüslük yapacağım ama dur bakayım. Hayır eğer yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Eğer.
Aa benimki görünmüyormuş genç.
Aynen arkadaşlar bir dakika şimdi ben gençler onu halletmeye çalışsam diyeceğim de.
İnşallah düşürmezsin.
Arkadaşlar olmuyor. Tamam böyle kalacak.
Neyse. Olsun ya.
Arkadaşlar bu video böyle olacak yani olsun.
Olsun.
Şimdi evet.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu videomuz uzun olacak 3. bölüm diye. Kanka şu yağmur.
30 dakika falan sürecek gençler.
Aynen.
Abu, aha koyun. Koyun keseyim mi?
Koyun kes kanka, yemeğe ihtiyacımız var ya.
Ya zıplayıp kesemiyorum. Ya oğlum bu köyden artık göç etme zamanı geldi ya. Bayağı şey oldu.
Aynen kanka. Kanka dur bir dakika, bu bizim kapattığımız köylü mü?
Oo. Yok yok, kapattığımız köy öyle değil. O şeydi.
Çık lan.
Onun şapkası yoktu. Ha, kapattığımız köyde o değil. O değil kanka.
Tamam.
O, kapattık, o çıkamaz artık.
Tamam bu değil, bu değil. Aynen kanka.
Ne haber?
Hop, ne haber? Kanka şaka yap. Tamam hadi bir tane sen bana vur. Vur.
Tamam.
Tamam o geçtik.
Hadi işte.
<laughs> Arkadaşlar çok komik.
Oo, inek yes deri.
Tamam.
İnek artıdır deri.
Kanka bir tanesi bende, bir tanesi sende.
Ya benimkine deri çıkmadı ya.
Kanka öbürü benim, öbürü benim. Kanka derim aldım. Kanka derimi aldım. Kanka deri çıktı mı? Deri mi almış?
Aa hayır, bu benim eski derim.
Deri. Emin misin?
Deri çıkmadı oğlum. Benim eski derim o.
Deri çık. Hakikaten ha, deri çıkmamış.
Deri çıkmadı. Koyun
Kanka benim etimi almışsın.
Ha dur, etini vereyim. İki tane. Bir tane fazladan aldım ben. Ha.
Sağ ol.
Etini vereyim.
Kanka gel eve girelim, akşam olur zaten.
Aa tavuk keseyim mi?
Gel akşam oluyor. Kanka kes istersen ok yaparız. Ya yaparsak.
Ha ok yaparız. İki tane tüy çıktı.
Yayımız var mıydı bizim?
İki çıktı, dur bakayım şundan da keseyim.
Güzel.
Tek yiyor zaten ben.
Kanka yay lazım, yay. Bakayım yay var mı?
Bakayım. Bende yay var.
Tamam.
Yaptım ben.
Kanka ipin varsa versene.
Senin vardı eski.
Benim yok ki yayın.
Benim de ipim yok. Yani benim de yok kanki.
Şaka mısın ya?
Dur bakayım sandıkta var mı?
Aa ben ip yapmayı tam öğrendim.
Kanka 3 tane ip var. İstiyorsan al. 3 tane yaya gerekli.
Tamam.
Var. 3 tane var.
Ben kanka ip yapmayı da tam şimdi aklıma geldi ip yapmak. Dur.
Bir yer yemin dı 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 yerli yerli.
Dur şöyle miydi acaba ip?
Neyse birazdan halay çekeceğim.
İp arkadaşlar böyle miydi?
<laughs> Video sonunda halay çekeceğim.
<laughs> Yo böyle de değil. Tamam.
İp, ya ip var kanka. 3 tane bak burada.
Tamam alacağım şimdi alacağım. Alacağım.
İstiyorsan aa bak yay da var. Aa, o benim yayım. La aa yo benim bak kanka bak yay varmış ya canlı.
Ha aynen bu muymuş?
Ah hayır o benim. O benim. Canı düşük olan senin. Ben hiç kullanmadım yayımı çünkü. Ok diye.
Kanka o zaman ben onu almam ki.
Niye? Ok yok diye almadım ben onu.
Tamam şunu alalım şimdilik. Bitince ben başka alırım.
Dur ben şu tüyleri koyayım mı?
Kanka koy koy.
3 tane tüy çıktı. Koydum sana.
Kanka hadi gel uyuyalım.
Koyayım tamam.
Uyuyalım.
Hadi istediğin yatağında olsun.
Kanka balık tutamıyoruz ki. Kanka balığı bence kıyıdan tutalım ya.
Mesela 9 dakika kalmış. İstiyorsan bir bölüm daha çekeriz ha. Bir bölüm daha çekelim.
Çekemeyiz kanka.
Çekeriz ya.
Şey yaparız.
Çekeriz çekeriz.
Arkadaşlar ben şimdi balık tutmaya geçeceğim. Balık.
Oğlum ya balık tut da başımıza çok geldi ya.
Kanka ben kıyıdan tutacağım. Denizin ortasına gitmeyeceğim.
Ben ya şey denizin ortasında şey oluyor. O güç şey çıktı. Aa bu ne?
Ne oluyor?
Vay.
<laughs> Arkadaşlar.
Köylüyü öldürüyormuş. Vay.
Arkadaşlar Poyraz Ali köylünün hayatını kurtardı derken inek. Oy hem de iki mi? Ne diyorsun be?
Kanka. Kanka birisi benim, birisi benim.
Deri deri. Aa deri çıktı kanka valla.
Birisi benim, birisi benim.
Kanka dur. Deri çıktı, atayım mı sana?
Derinin bir tanesini bana verecektin.
Dur ikisini de atayım istersen. Benim zaten var ya.
Hayır bir tane, bir tane.
Al.
Tamam neyse sağ ol. 4 tane şey koyarım ben birazdan sana da şunu tutarım mı?
Şimdi kanka ben şu oltayı alıyorum.
Aa köpek var.
Kanka aa kemik var mı sende?
Kemik. Kanka kemikleri al, çabuk kemikleri al.
Aa benim iki tane kemiğim var. Bir dakika.
Bir tanesini bana ver.
Al. Neredesin? Al.
Hadi.
Attım buraya. Kanka bu benim. Bu benim.
Hadi lütfen evcilleş.
Aa benim evcilleşti. Benim kupa kazandı. Sürünün lideri. Aa. Ya kanka.
Et ye, et ye, et ye. Et ye, et ye, et ye.
Kanka et olmuyor. Dur kanka senin için. Kanka ben sırf senin için akşam olsun kalacağım.
Kemik getir.
Kanka kemik yok. Aa gel gel gel.
Kanka tut.
Eve gidelim, eve gidelim. Kanka sen eve gitsene, eve gitsene. Kasma.
Kanka ben köpeği getiriyorum, merak etme, bende şey var.
Aa kanka bende de vardı, dur.
Ben köpeği götürüyorum şimdi. Gel bakayım. Küçük küçük. Seni birazdan evcilleştireceğim.
Kanka tam zaten.
Benim köpeğim olacaksın.
Aynen.
Oğuzhan <laughs> geliyor gençler.
<laughs> Arkadaşlar Oğuzhan niye geldi gençler?
Dikkatli olalım. Önümüzden geçerse sıkıntı biraz.
Aynen.
Mesela şimdi ben köpeğimi evcilleştirmeye gidiyorum.
Arkadaşlar ben şu an koşmaya çalışıyorum.
Kemik var değil mi? Bayağı vardı ya.
Kemik vardı galiba ya evde.
Öldürdük diye bayağı vardı.
Evde vardı diye hatırlıyorum ben.
Dur bakayım. Varsa alayım.
Hadi arkadaşlar Poyraz Ali köpeği ta buraya kadar getirdi. Benimki de girdi mi?
Bekle bakayım. Aa 4 tane varmış. Hepsini alıyorum şimdi.
Al. Benimki nerede?
Ben de.
Gel. Gel. Aha oldu.
Evcilleşti.
Arkadaşlar köpeğimiz oldu. Çok tatlı ikisi de. Durun. Ben tasma. Kanka bir tane daha tasma olacaktı burada.
Ben sana vereyim, bir tane var bende.
Var var, tamam aldım tasma. Dur benim köpek nerede? Nasıl takacağız? Ha, bağladım. Gel.
Benim diğer tasmam nerede?
Kanka evin içinde kanka. Evin içinde bir şey yapmamız lazım.
Ne haber? Dur ben çit vardı lan değil mi bizde?
Aynen. Kanka iki tane koysana şuraya. Şu tam bak şuraya bak tam buraya. Tam şuraya, tam şuraya, tam şuraya. Tam bak şu tuttum yere.
Şuraya mı? Bir tane.
Tam şuraya.
Şura, şura.
Kanka hayır hayır. Kanka dur dur. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Miraç her şeyini toparla oğlum birazdan.
Şşt,
Evet.
Hı.
Kanka ben alacağım.
Gel bakalım. Ben şey yaptım kendi köpeğimi.
Kanka tamam. Şimdi benimki için yer lazım.
Ben koydum oraya tas.
Evet tamam. Ben de şimdi koyacağım. Gel. Benimki hangisi?
Şuraya bak. Ben tasmalarımı zaten aldım.
Nerede benimki?
Bak.
Ha.
Hı.
Hop bağla bakayım buraya.
Niye onu öpüyorsun? Beni öp. Anneyi öp.
Karabaş. Kanka ben bunun adını Karabaş koydum.
Anneyi öp. Anneyi öp. Öp beni. Mua.
Kanka benimki gelsin bir şöyle.
Beni de öp.
Aa, isim etiketi yok.
Tamam burada otur.
Aa, aynen. İsim etiketi için ne lazımdı?
Hadi burada otur. Otur burada.
Otur.
Onu bilmiyorum. Dur, isim Kanka yazayım mı?
Ben oturttum. İsim etiketi yaz aynen.
Aa.
İsim etiketi.
Kanka şuna bir isim.
Arkadaşlar köpeğimiz de oldu. Çok güzel ya. Yok kanka tamam yokmuş. Tamam onun ismi başkaymış.
Neyse boş verin.
Tamam boş ver boş ver. Evet arkadaşlar.
Evet, siz burada oturun.
Vallahi güzel. O zaman arkadaşlar böyle bir bitiş yapalım mı? Çok tatlı bir bitiş.
Evet, biz sonra yerine kasarız.
Evet. O zaman arkadaşlar hep arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Cansınız.
Cansınız.